Suriyeliyiz. Türkiye'den memnunum öncelikle ama şu geçtiği yıl en son biraz gördüğünüz gibi ekonomik biraz karıştı siyaset olarak, bir de toplumumuzda gördüğünüz gibi yani bazı Türkler Suriyelilere karıştırıyorlar veya yüzüne geliyor veya sebepsiz bir karıştırıyorlar olayları. Neden Erdoğan? Çünkü bizden çok iyilik yaptı ilk geldiğimizde. Belki hayır, çok iyilik yaptı. Okullar da açtırdılar. Bize kolay işe geçirdiler. Kolayca yani. İlk geldiğimizde zaten çok Arap yoktu. Özellikle Suriyeliler değil yani.
Şey, kaçak geldik Suriye'den.
Nasıl geldiniz?
Yani biz savaş olmasa gelmezdik yani, çıkmazdık Suriye'den.
Suriyeliler e, Türk kızlarının fotoğraflarını çekiyorlar.
Hayır.
Videolarını çekiyorlar.
Öyle derken Suriyeliler değil, elbette Suriyeliler değil.
Suriyeliler değil.
Suriyeliyiz, Suriyeliyiz yani, hiç böyle değiliz.
Karşısınız buna.
Efendim?
Buna karşısınız.
Hayır. Yabancı olursa ama Suriye değilse yani.
Karşıyız tabii ki. Yabancı olabilir ama Suriyeli değil.
Mansur Yavaş var ama o aday olmak söylemişti.
Soru oydu zaten.
Yani evet, Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Çünkü ben hani böyle çok fazla siyasetle ilgilenmiyorum ama hani yaptığı şeyleri daha böyle nasıl des- nasıl diyeyim iç açıcı görüyorum. Yani böyle hani ülke daha da kararmayacak da biraz da olsa aydınlanacakmış gibi görüyorum. Bu şekilde.
Yani ülke karanlık mı?
Çok <laughs> çok karanlık.
Neden?
Yani ekonomi bir yandan, eğitim sistemi bir yandan, yani öğrenci
Böyle sığınmacılar konusunda ne diyorsun?
yani bir şey demek bile istemiyorum yani.
Gitmeliler mi?
Tabii ki, tabii ki. Yani biz mesela bir savaş olsa biz başka ülkeye gitseydik, mesela Afganistan'a gitseydik onlar bizi almazdı. Ama biz onları alıyoruz. Hani bir yere kadar kadar iyi bir şey ama sonrasında gerçekten hani şeyi suyu çıkıyor yani. O yüzden yani bence gitmeliler.
Şimdi Mansur Yavaş'la ilgili <clears throat> Ankara'da yaşayan arkadaşlarım olumlu cevaplar var. Ben eski bir A K P'liyim ve hala yeni bir A K P'liyim çünkü daha iyi bir aday göremedim, göremiyorum. Hani tabiri caizse yayınlayacak mısınız bilmiyorum ama e, ben yine de söyleyeceğim biplemeden. Yani önceden A K P öpüyordu, yeni birisi gelene kadar yine A K P öpecek bizi. E, durum bu şu anda. Mansur Yavaş'la ilgili dediğim gibi gerçekten e, olumlu cevaplar alıyorum fakat yeterli midir bir cumhurbaşkanlığı için bilinmez. Ben çok fazla tanımıyorum işin açığı.
Peki siz A K P'den vazgeçtiniz mi?
Ben çoktan vazgeçtim. Fakat ben yine A K P'ye vereceğim mecburen. Çünkü ha bir şey var. Yani benim e, niyetimdeki e, Fatih Erbakan. O da denenmemiş olduğu için. Ha şöyle söyleyeyim. Ben asla bir e, sol görüşlü olmadım. Parti tutarak değil yani. E, geçmişe dayanarak bir C H P'ye oy vermem. E, şöyle bir şey var.
Fatih Erbakan'a da vermem. Vermem gerekiyor ama vermem. Neden vermem? Fatih Erbakan'a verirsem bu sefer de e, AK Parti'nin oyu bölünecek. Yine C H P'ye oy kaymış olacak vesaire. Hemen hemen yaşayan AK Partilerin tamamı şu anda bu düşüncede. Normal şartlarda bir A K P'li e, AK Parti'ye oy vermez.
Peki e, merkez sağda başka alternatifler de var. Neden denemiyorsunuz?
İşte merkez sağda Fatih Erbakan.
Deva Partisi var, Gelecek Partisi var, İYİ Parti var.
İYİ Parti'yi kesinlikle düşünmüyorum. Ee, Fatih Erbakan aklımdaki şu anda benim e, şey, sandıkta belli olur yani.
Ama vermeyeceksiniz ona.
Niyetim yüzde doksan dokuz Fatih Erbakan.
Ülkenin durumu gerçekten berbat halde.
Neden? Ekonomi mi?
Ekonomi, başımızdakiler, Afganlılar, Suriyeliler.
Mülteciler sence gitmeli mi?
Kesinlikle gitmeliler.
Rahatsız oluyorsun.
Evet, daha dün dolmuştayken tip tip bakıyordular. Mansur Yavaş,
Neden Mansur Yavaş?
yani Ankara için kapanma zamanı Ankara için yaptığı şeyleri gördüm. Eskiden yaptığı şeyleri vesaire biliyorum. Babamdan da bildiğim kadarıyla. Onun olmasını isterdim ama istemiyor Cumhurbaşkanı olmak.
Ay hiç cevap vermeyeyim.
Neden?
<laughs> İşte çok sinir çünkü.
Sinirleniyor musun?
Tabii.
En çok ne sinir ediyor sizi?
Her şey.
Mesela ülkemizdeki sığınmacıların gitmesini ister misin?
Kesinlikle.
Suriyeliyiz.
Nasıl? Türkiye seviyor musun?
Türkiye'den memnunum öncelikle ama şu geçtiği yıl en son biraz gördüğünüz gibi ekonomik biraz karıştı siyaset olarak, bir de toplumumuzda gördüğünüz gibi yani bazı Türkler Suriyelilere karıştırıyorlar veya yüzüne geliyor veya sebepsiz bir karıştırıyorlar olayları. Bir de hem Suriyeliler de yani bazıları kötü olduğu için yani biraz suçu size tam olarak değil, bize de suçumuz var bazı şeylerde.
Ne gibi?
Ne gibi? Şimdi Suriyeliler bazıları uyuşturuculardan işine giriyorlar veya kaçakçılık. Türkler de bazen yani siz gördüğünüz gibi C H P'den dolayı Suriyelilere biraz böyle e, nasıl anlatayım sana?
Irkçılık mı yapıyorlar?
Evet, ırkçılık yapıyorlar.
Sen hangi lideri seviyorsun?
Nasıl yani?
Ülkedeki C H P, AK Parti, M H P, İYİ Parti.
Ben ş- genel olarak şimdiliklerde evet.
Erdoğan'ı mı? Neden Erdoğan?
Neden Erdoğan? Çünkü bizden çok iyilik yaptı ilk geldiğimizde. Belki hayır, çok iyilik yaptı. Okullar da açtırdılar. Bize kolay işe geçirdiler. Kolayca yani. İlk geldiğimizde zaten çok Arap yoktu. Özellikle Suriyeliler değil yani. Afganlılar da yoktu. Yani çok iyiydi. Türkiye çok iyiydi.
Şey, kaçak geldik.
Nasıl geldiniz?
Suriye'den.
Yok, nasıl? Ne şekilde geldiniz? Nasıl girebildiniz?
Öğrenci olarak geldik.
Öğrenci olarak.
Ha, aynı.
Kaçak geldik diyor.
Ee, Lübnan geldi. Ben e, biraz şey e, e,
Suriye'den geldik. Sınırlıdan.
Savaştan mı kaçtın?
gelmezdik zaten.
Evet, aynı.
Buradan mesela bazıları sığınmacıların gönderilmesi gerektiğini söylüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi günler yani söyleyecek bir şey yok yani. Okuyoruz <laughs> şu an. Aynı.
Ya,
Biz öğrenciyiz yani, şimdi Samsun Üniversitesi'nde okuyoruz. Ben ikinci sınıftayım, arkadaşım da ikinci sınıfta. Yani biz savaş olmasa gelmezdik yani, çıkmazdık Suriye'den.
savaş bitti mi?
Mesela savaş bitmedi, hala var yani.
Devam ediyor. Hala devam ediyor.
Mesela benim şehrimde İran, Rusya, El Esed, Amerika'da yarı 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 oldu yani.
Amerika.
Bulundu. Öyle bir şekilde.
Savaş
Yani Suriye'ye gidersem şimdi nereye gideceğim ki?
Peki Türkiye'den memnun musun?
Tabii ki.
Memnunuk tabii.
Neden mesela? Nasıl memnunsunuz?
Müslüman bir ülke yani.
Müslüman bir ülke tabii ki.
Bir de yani biz gibi yani.
Arkadaşız hepimiz.
Nasıl siz gibi?
Yani anlıyoruz onlara. Bir de okuyoruz burada. Çalışıyoruz. Yani maaş veriyoruz bazı.
Suriyeliler e, Türk kızlarının fotoğraflarını çekiyorlar.
Hayır.
Videolarını çekiyorlar.
Öyle derken Suriyeliler değil. Elbette Suriyeliler değil.
Suriyeliler değil.
Suriyeliyiz, Suriyeliyiz yani. Hiç böyle değiliz.
Karşısınız buna.
Efendim?
Buna karşısınız.
Hayır. Yabancı olursa ama Suriye değilse yani.
Karşıyız tabii ki. Yabancı olabilir ama Suriyeli değil.
Suriyeliler böyle bir şey yap.
Suriyeli de olursa biz onun karşı, karşıdayız yani.
Gitsin diyorsun.
Hayır.
Gitsin o tabii ki. Suriyeli olsa yani. Suriyeli olsa. Ama Suriyeli değil. Suriyeliler böyle yapmaz.
Peki Türk insanları, Türk Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları size kötü davranıyorlar mı?
Yok yani, hayır, öyle bir şey görmedik biz.
Okulda
Okulda yok, öyle bir şey yok yani.
Ümit Özdağ Millet İttifakı'nın adayı Mansur Yavaş olsun dedi. Sence olmalı mı?
Bence olmalı.
Neden?
Ha şimdi şöyle bir şey var. Ee, gerçekten bir hani değişim şart. Yani kesinlikle. Çünkü on beş senedir veya yani on on beş sene hükümetteler. Yani bir hep diyorlar mesela Ekonomi Bakanı çıkıyor işte diyor ki son üç senenin diyor en iyi dönemini geçiriyoruz diyor son on senenin. Yani dalga geçerek mi söylüyorlar yoksa hani çünkü normal bir şey değil. Şu bir senede bir benzin fiyatının üç katı artması normal bir şey mi sizce?
Peki alkol fiyatlarındaki zaman ne diyorsun?
Vallahi al ya alkole değil ki yani şöyle bir şey var.
Her şeye.
Benzine geldiği zaman her şey gelir. Çünkü onu taşıyan, alkol taşıyan da benzin, sigarayı taşıyan da araba. Her şeyi taşıyan araba olduğu için benzine bakın. Ülkenin ekonomisi benzine göredir aslında biliyor musunuz? Benzin ne kadar fazlaysa ülkedeki her şey o kadar da fazla olur.
Ülke çok mutsuzum. Ekonomi çok kötü. Yani bu e, genellikle herkesin şikayetçisi olduğu gibi ben de çok şikayetçiyim. Genellikle Suriyeliler olsun, Afganlar olsun. Genellikle yani hem ülkenin ekonomisini düşürdüklerine inanıyorum. Ya çalışma şeyi olsun, prensipleri olsun, ne bileyim e, sosyal yaşamlar da olsun. Ya bayağı bir e, ülkeyi geriye getirdiklerine inanıyorum. Hayır, kadınlar, çocuklar e, tamam Anlayış hoş gösterebiliriz ama yani erkekler dayanılmaz bir duruma geldi bence. Yani eee, bir yerde yine böyle sizin gibi röportaj yapıyorlar. İnsanlar diyor ki artık Türk yok mu? Türklerle röportaj yapmak istiyorum diye bağırıyor. O kadar yani Afgan, Suriye donmuş ki.
Abi vallahi biz Suriye'ye gideceğiz. Yakında Suriye'ye gideceğiz. Suriye'ye Suriyeliler Türkiye'ye geliyor. Biz de Suriye'ye gideceğiz tatile. Orada yaşayacağız artık.
Yani bilemiyorum abi yani <laughs> diyecek yani hiçbir şey bulamıyorum yani bu konuya.
Konuyla bağlantılı. Cumhurbaşkanı adayı olarak görmek istediğin biri var mı?
Vallahi şu an e, tamamen kararsızım yani. Kim ne olacak? Başa gelen yani bir öncekinden kötü mü olacak, iyi mi olacak? Nasıl olacak? Giden geleni mi aratacak? Tamamen ya, tamamen ya bir kararsızlık içindeyiz yani.
Sen de?
Aynen öyle. Tarafsızız abi.
Mansur Yavaş diyorlar.
O da yok abi.
Çünkü Mansur Yavaş her şekilde destekliyor yani yaptığı işi.
Neden beğeniyorsun?
Mesela ben sağ görüşlü bir insanım ama Mansur Yavaş sol görüşten gelen bir insan. Ama yaptığı işin hakkını vererek yapan bir insan. O yüzden destekliyorum Mansur Yavaş'ı.
Olabilir abi aslında e, sosyal medyada görüyoruz. Yani e, karşı da değilim, yanında da değilim diyeyim. Zaten pek o işlerle de pek alakam yok ama e, olabilir bence, güzel bir aday gibi. E, okuduğum kadarıyla tabii.
Çok siyasetle ilgilenmiyorsun galiba.
Yani
Peki hükümeti nasıl buluyorsun?
hükümeti yani iyi buldum söylenemez abi, öyle diyeyim. Zaten ge- genç olarak da. E,
Bu bira zamları falan etkiliyor mu seni? Alkol zamları.
yok ben sporcuyum abi, ben kullanmıyorum zaten öyle o tarz şeyler ama yani <laughs> Ee, abi futbolla uğraşıyorum ben de zaten, yani antrenmanlara gidip geliyoruz, bu yol par- yol paraları falan derken, yani antrenmana gelirken yiyecek içecek derken ya- yani yurtta kalıyoruz biz de zaten, dışarıdan geldik.
Protein tozuna da zam geldi.
Ee, zor yani, zorlanıyoruz, bayağı zorlanıyoruz yani.
Aa, koş koşa geldik.
Koşa koşa geldi.
Aynen.
Savaştan mı kaçtın?
Hı hı.
Ne yapıyorsunuz burada?
Öğ- Öğrenciyiz aynen.